Merhaba arkadaşlar, soru çözmeye devam ediyoruz. kırk altıncı soruda kalmıştık. kırk altıncı soruda der ki yukarıdaki masanın sağ ayağındaki vidanın daha iyi sıkışması için som, somuna ihtiyaç duyulmaktadır. Vidanın uç kısmının yarıçapı iki milimetre ve baş kısmının yarıçapı beş milimetre olduğuna göre aşağıdaki iç kısmının çevre uzunluğu verilen somundan hangisinin kullanılması en uygun olur? Şimdi burada iç kısımların çevrelerini vermiş. Önce bunların yarıçaplarını bir bulalım. Bunların yarıçapları R olsun. iki pi r formülümüz eşittir üç pi. Buradan yarıçap eşittir iki pi'ler giderse üç bölü ikiden bir buçuk yapar buranın yarıçapı. Buraya baktığımızda iki pi r eşittir sekiz pi'den pi'ler gidecek. iki ile sekiz sadeleşecek. R eşittir dört olacak. Burada ise iki pi r eşittir on bir pi. Pi'ler yine gitti. R eşittir on bir bölü ikiden beş buçuk yaptı. iki pi r eşittir on dört pi. Yine pi'ler uçtu. R eşittir yedi. Şimdi bakın bunun uç kısmı iki milimetre, baş kısmı ise beş milimetre. Burada bunun yarıçapı bir buçuk iken çapı ne olacaktır? üç olacaktır. Yani vidayı çizersek vidanın uç kısmı bakın çap olarak dört, uç kısmı ise çap olarak on. Bunun çapı üç. Baş kısmından zaten giremeyecektir bu. Bu olmaz. Buna baktığımızda bu adamın çapı yarıçap dört olduğu için sekiz. Bakın uç kısmından girecektir. Ee, baş kısmı da on milimetreydi. sekiz olduğu için yine bunu geçemeyecektir. Yani bu oturacaktır. Belli bir yerde duracaktır. Bu olabilir. Buna baktığımızda yarıçap beş buçuk, çapı on bir oluyor. Zaten bakın baş kısmından geçip gider bu. Çünkü baş kısmı bile on milimetre. Buradan gitmiş olur. Bu daha da büyük zaten. Bu direkt geçmiş olur. Yani en uygun olanı B şıkkı. Bir dairenin yarıçapı üç katına çıkarsa alanı kaç katına çıkar? Alan formülümüz neydi? Bir hatırlayalım. Alan formülümüz pi r kare.
Başlangıçta formül değişmiyor. Yani pi r kare olarak kalıyor. Ama diyor ki yarıçap üç katına çıkarsa, yani pi yarıçap r'ydi, üç katına çıktı. üç r'nin karesi oldu. Pi dokuz r kare. üçün karesini aldık, dokuz oldu. Bakın alan pi r kare iken oldu dokuz pi r kare. Yani kaç katına çıktı? dokuz katına çıktı. O merkezli dairenin alanı kaç santimetre karedir? A B C D kare ve A C on iki santimetre. A C on iki olduğu için ee, bakın şuraya on iki yazarsak bu dairenin çapı da on iki olacaktır. Yani yarıçap ne olacaktır arkadaşlar? altı olacaktır. Bu dairenin alanını sorduğu için alan formülümüz pi r kare. Pi üç alın demiş. Yarıçapın karesi de otuz altı. otuz altı çarpı üçten yüz sekiz sonucu çıkar. Kibrit çöpleriyle oluşturulacak düzgün çokgenin bir kısmı verilmiştir. Bakın e, burada dış açı var. yirmi derece olduğunu söylüyor ve bu bir düzgün çokgen. Ne demiştik? Düzgün çokgenlerin veya çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece. Ben bunu bir dış açıya böldüğüm an bunun kaçgen olduğunu bulurum. Evet, bu on sekizgen ama diyor ki oluşturulacak bu düzgün çokgen için kaç kibrit çöpüne daha ihtiyaç vardır? üç tanesi kullanılmış zaten. Bana toplamda on sekiz lazım. üç tanesi burada var. Bana on beş tane daha gerekir. A B C D eşkenar dörtgen. A B C D eşkenar dörtgen. Yani bütün kenarlar eşit. A E C F kare. A E C F kare. Yani buralar doksanlar derece ve bütün kenarlar eşit. Tamam. D C. D C şuradan şuraya on beş. E B üç. E B üç ise arkadaşlar, bakın E B üç ise bu uzunluğun tamamı, yani A B uzunluğu da on beş olacağı için buraya ne kalır? on iki kalır. Yani karenin bir kenarı on iki olur. Bana alan A B C'de yani eşkenar dörtgenin alanı soruyor. Eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikten bulunur. Yüksekliğim de karenin bir kenarı. Neden? Çünkü buralar kare olduğu için doksan derecedir. Yani taban on beş, yüksekliğimizde karenin bir kenarı on iki, on beş çarpı on ikiden yüz seksen sonucu çıkar. Yukarıda kenar uzunlukları sekiz ve yirmi santimetre olan şekil birdeki A B C D dikdörtgeni şekildeki kağıt parçası şekil ikideki gösterildiği gibi katlanıyor. Bu katlamalar sonucunda elde edilen şeklin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir?
Bakın burası sekiz santimetre ya. Şuraların hepsi sekizer santimetre. Bunlar değişmiyor. Bunlarda sıkıntımız yok. Yükseklikler sekiz. Şurası değişiyor. Bakın sekiz santimetre kısmı içeri katlanmış. Burası sekiz santimetre ise o zaman burada sekiz santimetredir. Yani şuradaki üçgenin alanını bulabilirim. Buradaki dikdörtgenin alanını bulmak için de şunu yapıyorum. Toplamda yirmi santimetre ya burası. sekiz ile üçü topluyorum on bir. yirmiden çıkartıyorum. Buraya ne kalıyor? dokuz kalıyor. Şimdi içerideki çokgenlerin alanlarını bulabilirim. sekiz çarpı üçten buranın alanı yirmi dört. sekiz çarpı dokuzdan buranın alanı yetmiş iki. sekiz çarpı sekiz bölü ikiden üçgenin alanı sekiz kere sekiz altmış dört bölü iki otuz iki de buranın alanı. otuz ikiye yetmiş iki ve yirmi dördü toplarsam ne yapacaktır? yetmiş iki, yüz dört, yüz yirmi sekiz yapacaktır toplam alan. Kerem Bey şekilde ölçüleri verilen evin ön duvarının pencere ve kapı dışında kalan kısımlarını boyayacaktır. Tamam. Bu iş için kullanılacak boya markaları ve bir boya kutusunun boyayabileceği alanlar verilmiştir. Yukarıdaki boya markalarının her birinden en az birer kutu kullanılacağına göre kutularda hiç boya artmayacak şekilde bu iş için en az kaç kutu boya kullanılması gerekir? Evin pencereleri özdeştir. Önce bu soruda kaç metrekarelik alanı boyayacağımı bulmam lazım. Şimdi bir kapı var. Kapının alanı iki çarpı bir, yani dikdörtgen olduğu için iki çarpı birden buranın alanı iki metrekare. Şimdi pencerelerin alanlarını bulalım. Pencereler e, bir çarpı bir buçuk bölü iki dememiz lazım. Çünkü bunlar eşkenar dörtgen. bir çarpı bir buçuk bölü iki. Bundan dört tane olduğu için çarpı dört diyorum. Bakın ikiler gitti, iki kaldı. bir buçukta ikiyi çarptım üç. Pencerelerin alanları toplamı da üç. Kapının alanında iki olduğu için toplam boyanmayacak alan beş metrekare. Peki toplam alan ne kadar? Toplam alan duvarın kısa kenarıyla uzun kenarı çarpmaktır. Yani üç çarpı on ikiden otuz altıdır. otuz altıdan da beşi çıkartırsam otuz bir metrekarelik alanı boyayacağım çıkacaktır. Şimdi bu boya markalarından en az bir tane kullanacağım. Ve en az kutu gerekli diyor. Çok olandan daha fazla alırım ki daha az kutu gitmiş olacaktır.
Şimdi burada boyayabileceği alan en fazla olan beş olanı olabildiği kadar otuz bire yakın seçersek, mesela altı seçersek, altı kere altı tane alırsak altı kere beş otuz yapar. bir metrekare olur. Bunlardan almamış oluruz. beş tane yaparsak beş kere beş yirmi beş yapar. Geriye altı kalır. Bunlardan da altıyı çıkartamam. Olmaz. dört tane olduğunu düşünürsem dört tane aldım. beş kere dört yirmi metrekare yapar. yirmi metrekareden otuz bire ne kaldı? on bir kaldı. Bundan da üç tane alırsam üç kere üç dokuz. yirmi dokuz oldu. otuz bir olması için bundan da bir tane alırım. iki metrekare alanı kaplar. Yani burası otuz bir metrekare boyar. Alacağım toplam kutu sayısı da dört, yedi, sekiz kutu olacaktır. Cevabımız sekiz olacaktır. Buradaki yaptığımız mantık şu. Çok fazla alan boyayanı çok fazla alalım ki daha az kutu gerekli olsun. O yüzden bu şekilde seçmiş olduk. Utku'nun elinde uzunluğu yirmi altı santimetre olan bir demir tel bulunmaktadır. Utku bu teli kullanarak kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki birbirinden farklı kalıplar oluşturuyor. Daha sonra oluşturduğu bu kalıpları kullanarak mukavva kartonların üzerine koyup maket bıçağı ile keserek dikdörtgensel bölgeler çıkarıyor. Utku'nun çıkardığı bu dikdörtgensel bölgelerden alanı en fazla olan bölge kaç santimetre karedir? Demir tel kesilmeyecek, artmayacak ve kalınlıkları ihmal edilecek. Bakın bu telden bir dikdörtgen oluşturuyor. Bakın bunun kısa kenarı A, uzun kenarı B. Bunun çevresini nasıl buluyorum? A ile B'nin toplamının iki katı bana bu oluşturduğum dikdörtgenin çevresini verir. Yani demir telin uzunluğunu verir. İkileri sadeleştirirsem kısa kenarla uzun kenarın toplamı on üç çıkar. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı on üç olacak. Bana ne soruyor? Alanı soracak ve en fazla alan olacak. Şimdi burada sayısal değer verirsem, mesela şuraya yazayım daha düzgün çıksın. A artı B eşittir on üç. Mesela ben bunu bire on iki seçersem bir artı on iki on üç yapar. bir çarpı on iki yani alanı hesaplarsam buranın alanı on iki çıkar. Bakın ikiye on bir seçersem buranın alanı yirmi iki. Sayılar birbirine yaklaştıkça alan büyüyor. O zaman birbirine en yakın değerler seçerim. Yani altı ile yedi seçerim birbirine en yakın olanlar. altı ile yedinin toplamı on üç. altı ile yedinin çarpımından kırk iki çıkar. En fazla dikdörtgensel bölgenin alanı arkadaşlar.
Görselde verilen sayı çarkında büyük yarım dairenin çapı yirmi dört. Büyük yarım dairenin çapı yirmi dört ise arkadaşlar yarı çapı, büyük yarım dairenin yarı çapı on ikidir. Küçük yarım dairenin çapı da on iki. Yani şuradan şuraya uzunluk on iki. O zaman yarı çapı da şuradan şuraya kadar kısmı da altıdır. Tamam. Bu sayı çarkında sayıların bulunduğu bölümler, yani şu bölümler özdeş olduğuna göre bir basamaklı sayıların, yani dördün, dokuzun, beşin, birin ve dördün bulunduğu bölümlerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Burada şunu yapacağız. Bu tam daireymiş gibi düşünüp şu kısmın alanını bulacağız. Sonra bunu ikiye böleceğiz. Şimdi nasıl yapacağız? Alanımız belli. Pi r kare. Pi'yi üç alın demiş zaten. Pi r kare. Büyük dairenin alanı. Tammış gibi düşünüyoruz. R'si on iki olduğu için karesi yüz kırk dört. Bundan küçük dairenin alanını çıkaracağım. Yine pi r kareden pi çarpı r kare. altının karesi otuz altı. Yarım daire olduğu için bunlar bölü iki diyeceğim. Bana şuranın toplam alanını vermiş olacak arkadaşlar. üç çarpı yüz kırk dördü bulalım. dört kere üç on iki, on iki on üç, üç kere bir üç, dört. otuz altı çarpı üç de yüz sekiz bölü iki. dört yüz otuz ikiden yüz sekizi çıkarırsam üç yüz yirmi dört. Bunu da ikiye bölersem yüz altmış iki olacaktır. Şuranın şu kısmının, yani buradan buraya kalan şu şeritin alanı, toplam alanı yüz altmış iki. Burada kaç tane alan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Ben bunu dokuza böldüğüm an bir tanesinin alanını bulurum. Ama bana tek haneli sayıların bulunduğu alanı sorduğu için, yani bir, iki, üç, dört, beş taneyi sorduğu için tekrar bunu ben beş ile çarpı, çarparsam sonucu bulurum. yüz altmış ikiyi dokuza böldüm on sekiz. beş ile çarptım doksan sonucu çıkar. Newton denge çubuğunda A topu kırk derece açı ile, bakın kırk derece açı ile şekildeki gibi bırakılıyor. Bu topun taradığı alan yetmiş beş santimetre kare. Şimdi bu topun boyadığı alanı bir şuraya bir çizelim.
Şurası kırk derece. Alanda yetmiş beş santimetre kare. Olduğuna göre diyor, oluşan bu daire diliminin çevresini, bunun çevresini soruyor. Şimdi önce bu daire diliminin yarı çapını bulmam lazım. Bulmak için de alandan gideceğim. Alanımız neydi arkadaşlar? Hemen şurada hesaplayalım. Pi r kare. Pi üç alın demiş zaten. Pi çarpı r kare. Ben bunu açıyla çarpmam lazım. Sonra bunu üç yüz altmışa bölmem lazım ki şu daire diliminin alanını bulayım. Bu alan yetmiş beşe eşitmiş. Evet. kırk ile üç yüz altmış sadeleşti dokuz. üç ile dokuz sadeleşti üç. üç ile de yetmiş beşi çarptım. Ne yapar? beş kere üç on beş. yedi kere üç yirmi bir, yirmi iki, iki yüz yirmi beş. Yarı çapın karesi iki yüz yirmi beş. O zaman R buradan ne çıkacaktır? Neyin karesi iki yüz yirmi beştir? Tabii ki on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. Bunun yarıçapı on beş. Burası da on beş. Şimdi bu şeklin çevresini soruyor. Bu şeklin çevresini sordu diye on beş ile on beşi toplayıp otuz dersek yanlış olur. Çünkü bu daire diliminin çevresinde şu uzunluk da var. Bu uzunluğu bulmam lazım. Bu uzunluğu da iki çarpı pi çarpı r çarpı açı bölü üç yüz altmış formülünden şu yayın uzunluğunu bulmam lazım. Sadeleştirdim dokuz. üçe böldüm, üçe böldüm üç, üçe böldüm, üçe böldüm beş, beş kere iki on. Yani şu daire yayının uzunluğu da on. Bana toplam çevreyi sorduğu için on beşi alacağım, on beşi alacağım, bir de onu alacağım. yirmi beş, otuz beş sonucu çıkar. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeninde K, L, M, N bulunduğu kenarların orta noktalarıdır. Tamam. A B uzunluğu sekiz ise buralar dörder santimetredir o zaman. Evet. B C on ise o zaman bu, buralarda beşer santimetredir. Tamam. Alan A K L M. A alan K L M N, özür K L M N kaç santimetre karedir diye soruyor. Bunun alanını bulmak için arkadaşlar şunu yapabiliriz. Dikdörtgenin alanından şuradaki küçük üçgenlerin alanlarının toplamını çıkartabiliriz. Dikdörtgenin alanı buradan buraya sekiz, buradan buraya on olduğu için sekiz çarpı ondan seksen yapar. seksenden Şuradaki küçük üçgenlerin alanları beş çarpı dört, yani taban çarpı yükseklik bölü ikiden beş çarpı dört yirmi bölü iki on. Bu da on. Bu da on. Bu da on. on, yirmi, otuz, kırkı çıkarırsam şuradaki alanı bulurum. Yani buradaki alanda ne çıkar? kırk çıkar. Burada başka bir yöntem daha söyleyeyim. Burada oluşan şekil eşkenar dörtgen olduğu için burada oluşan eşkenar dörtgenin köşegenlerinin çarpımının yarısı da alanı verir. Bu köşegen on, bu köşegen sekiz olduğu için on çarpı sekiz bölü ikiden de bunun alanı bulunabilir. Defne ürünlerin doğada yok oluş sürelerine dikkat çeken bir pano hazırlamak istiyor. Buna göre Defne yukarıda verilen dikdörtgen biçimli panoya kısa kenarı otuz ve uzun kenarı altmış olan dikdörtgen biçimindeki bilgilendirme afişlerinden aralarında hiç boşluk kalmayacak ve afişler üst üste gelmeyecek şekilde en fazla kaç adet asabilir? İçeriye yerleştireceği afişler otuz santimetreye altmış santimetre. Bundan kaç tane gideri bulmak için büyük alanı küçük alana bölersem kaç tane gittiğini bulabilirim. Büyük alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Küçük alanda yine kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Bu ikisini birbirini oranlarsam sonucu bulurum. altmışta yüz yirmi sadeleşir iki kalır. otuzda da iki yüz on sadeleşir yedi kalır. yedi ile ikinin çarpımından cevap on dört çıkar. A B ve B D çap olmak üzere. A C ve B D çap. O zaman şurası merkez. A B yayı yetmiş iki derece olduğuna göre, şurası yetmiş iki derece olduğuna göre A O D yayı açısı özür. A O D açısı şu açı kaç derecedir? Şimdi burası yetmiş iki derece ise bunu gören merkez açı da yetmiş iki derecedir. Buranın tamamı yüz seksen derece olduğu için buraya kalır yüz sekiz derece. Yaz tatilinde kumsalda sıkılan Kaan eline aldığı çubukları kuma dikip etrafını bir ip ile çeviriyor ve bir oyun alanı belirliyor. Daha sonra bu şeklin içinden bir köşe belirleyip, bakın bir köşe belirledi. Bu köşeden komşu olmayan diğer tüm köşelere ipler giriyor ve bu işlem için beş parça ip kullanıyor. beş tane ip kullanıyor bakın.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ip kullanıyorsa bir köşeden çizilebilen köşegen sayısı beştir demektir. Bu da bunun sekizgen olduğu ortaya çıkarır. sekiz eksi üçten beş çıkacağı için bu vatandaş sekizgendir arkadaşlar. Başlangıçta oluşturduğu kapalı şekilde ardışık iki çubuk arasında kullandığı ip uzunluğunun tüm şekil için birbirine eşit olduğu bildiğine göre Kaan'ın oyun alanı için çokgenin çeşidi ve bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? Bir dış açıyı bulmak için de bu sekizgen olduğu için üç yüz altmışı sekize böldüğümde kırk beş çıkacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Şekilde bir kısmı verilen düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü kırk derece ise düzgün çokgen kaç kenarlıdır lafı çok basit. Düzgün çokgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece. Bir dış açıya böldüğün zaman bu adamın kaçgen olduğunu bulursun. altmış bir ve altmış ikinci soruları aşağıdaki şekle göre cevaplandırınız demiş. Anıl daire şeklindeki bir kağıdı şekil birdeki gibi çapından ikiye katlamıştır. Ardından katladığı kağıdı şekil ikideki gibi on beş derece açı ile kesmiştir. Bu işlem sonunda kesilen parça açılıyor. Bakın ikiye katlamış, sonra buradan katladığı yerden on beş derece ile kesmiş. Kestiği parça ile oluşan daire diliminin yay uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Bunu tekrar açtığımızı düşünürsek şu şekilde açtık. Evet. Burayı kestiği için aynı şekilde karşılığından burası da kesik olarak çıkacaktır. Burası on beş derece ise burası da on beş derecelik alan, şurası yoktur. Bu daire diliminin yay uzunluğu, yani şu uzunluğu bana soruyor. Formülümüzü hatırlayalım. iki çarpı pi çarpı r, yarıçapımız dört, çarpı açı, açı burada toplamda otuz derece, bölü üç yüz altmış. otuz ile üç yüz altmış sadeleşti. Ee, on iki kaldı. dört kere üç on iki. Bu on ikiyi sadeleşti. Kalan sağlar cevap oldu. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Kestiği parça ile oluşan daire diliminin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Kestiği parçayı şuraya yazalım. Kestiği parça arkadaşlar yarıçapı dört olan, burası otuz derecelikti. Buranın alanını soruyor. Pi üç, R kare on altı, açımız otuz bölü üç yüz altmış.
Sıfırlar gitti. üç, otuz altıyı sadeleştirdi. on iki. üç, on ikiyi sadeleştirdi. dört. dört, on altıyı sadeleştirdi. dört. Alan dört çıkar. otuz altı santimetre uzunluğunda iplere sahip olan dört arkadaş ellerindeki iplerin tamamını tek kat olacak şekilde kesmeden masanın üzerinde aşağıdaki geometrik şekilleri oluşturuyor. Buna göre hangisinin yaptığı şeklin masa üzerinde kapladığı alan en büyüktür diye sorar. Şimdi Melike'den başlayalım. Melike kare yapmış. Elindeki ip otuz altı. otuz altı. dört kenar olduğu için otuz altıyı dörde bölersem dokuz. Alanı bulursam dokuz çarpı dokuzdan bunun çizdiği şeklin alanı seksen bir santimetre kare çıkar. Serpil kısa kenarı altı olan, kısa kenarı altı olan dikdörtgen çiziyor. altı, altı. altı ile altıyı topladık. on iki. on ikiyi çıkardık. yirmi dört. Buralar on iki, on iki oldu. Toplam otuz altı santimetre kullanmış oldu. Alan ise altı çarpı on ikiden arkadaşlar seksen dört. Değil mi? altı kere iki. on iki yok özür. yetmiş iki. Özür. Yüksekliği sekiz santimetre olan eşkenar dörtgen. Bu şekilde eşkenar dörtgen. Yükseklik sekiz. Bir kenarı bu eşkenar dörtgen olduğu için otuz altıyı dörde bölersem dokuzar santimetre. Alanı bulursam da dokuz çarpı sekizden sekiz kere dokuz yetmiş iki olduğu için buranın alanı da yetmiş iki. Yüksekliği altı santimetre olan eşkenar dörtgen. E, hiçbir şey değişmiyor. altı olacak sadece burası. altı kere dokuz elli dört. Gördüğünüz gibi en büyük alana sahip çizen kişi Melike'dir deriz. O merkezi çemberde A B yayının ölçüsü A B yayının ölçüsü yetmiş derece. Burası yetmiş derece. Buna göre M O A B O A B şu açı kaç derecedir diye sorar. Şimdi bakın yetmiş dereceyi merkez açı gördüğü için burası da yetmiş dereceye sahiptir. Ve burası yarıçap, burası da yarıçap olduğu için bunlar birbirine eşittir. Yani ikizkenar üçgen vardır. yüz seksenden yetmişi çıkartırsam yüz on, ikiye bölersem buralar elli beşer derece olacaktır. Yani benim sorumun cevabı elli beş çıkar. Beyza birbirine eş yirmi adet kare şeklindeki oyuncağın tümünü kenarları boyunca birleştirerek bir şekil elde etmiştir. Karelerin kenar uzunluğu bir birim ise, buralar bir birim, Oluşturduğu şeklin çevresi en fazla kaç birim olabilir? En fazla dediği için ben bunları bir kenar boyunca yani şu şekilde birleştirmem lazım. Bakın. Bu şekilde birleştirirsem çevre daha büyük olur. yirmi tane olduğu için ve her biri birer birim olduğu için buranın uzunluğu yirmi birim olur. Kısa kenarda bir olur. Kısa kenarı bir, uzun kenarı yirmi olan bir dikdörtgen çıkar ortaya. Bunun çevresi de bir ile yirmiyi toplarsın. iki katını alırsın. yirmi bir çarpı ikiden kırk iki çıkar sonuç.